AMERİKA'DAN sonra en yüksek cari açığı olan ülke Türkiye.
CUMHURİYET HALK PARTİSİ GENEL BAŞKANI KEMAL KILIÇDAROĞLU, hükümetin ekonomi alanındaki çalışmalarını eleştirerek TÜRKİYE'NİN Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en büyük cari açığa sahip ülke olduğunu ileri sürdü.
Sormamız gerekiyor. Acaba gerçekten bunlar ekonomiyi yönetiyorlar mı? Sağlıklı yönetiyorlar mı? Öngörüleri iyi mi? Hedefler sağlıklı belirlenmiş mi? Yok böyle bir şey. AMERİKA'DAN sonra en yüksek cari açığı olan ülke Türkiye. Böyle bir açmazımız var.
AK Parti iktidarıyla geçen sürenin işsizliğin en yoğun olduğu dönem olduğunu da iddia eden KILIÇDAROĞLU, rakamlara bakıldığında bunun görülebileceğini iddia etti.
İşsizliğin en yoğun olarak yaşandığı iktidar dönemi AKP dönemidir arkadaşlar. Daha önceki hükümetler döneminde, koalisyon hükümetleri döneminde işsizlik oranları hiç bu kadar yüksek olmadı. En yüksek işsizlik oranlarını yakaladık. Büyüme içinde efendim işte imzalar attık, rekorlar kırdık deniyor. Bakın Türkiye'deki son 30 yıla bakın, AKP öncesine. 3 aşağı 5 yukarı büyüme oranları aynı. Öyle çok büyük değişikliklerin ya da çok büyük kalkınmaların, büyümelerin altına imza atan bir hükümetimiz yok. Rakamlara bakmıyoruz. Rakamlara baktığımız zaman bütün bu gerçekleri görmek mümkün.